Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Squad Busters videosu ile daha yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Squad Busters'ta en iyi on karakteri sizlerle beraber sıralayacağım arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki e, normalde arkadaşlar Brawl Stars'ta öyle video çekecektim ama zaten çektim, daha atmadım arkadaşlar. İlk başta bir Squad Busters'ta çekin dedim çünkü bence bunu daha kimse çekmemiş arkadaşlar. Ben de ilk çeken bir, birilerinden birisini ya konuşamadım. İlk çeken birisi olmak istedim işte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar toplamda zaten biliyorsunuz Squad Busters'ta otuz altı tane karakter var ama daha yeni gelen karakterleri eklemedim arkadaşlar. Onlar geldiği zaman yine çekeceğim, yani devam edeceğim, sıkıntı yok. Ee, bugün arkadaşlar otuz altı tane karakterden en iyi onunu seçeceğiz. Sonra arkadaşlar işte en kötü on sonraki videolarda. Sonra arkadaşlar işte sıradan en iyi beş kostüm, Ender'den en iyi beş kostüm, Destansı'ndan en iyi beş kostüm. Hepsi böyle gelecek arkadaşlar, bayağı video konusu var. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle hesabımdayım, gördüğünüz gibi ana hesabımdayım. Ee, şuradaki ödüller varmış, hemen şunları bir alalım. üç bin altın güzel. yirmi yıldız jetonu ve bilet güzel. Başka ne var? Şu takımdaki şeyleri yükseltelim hele bir. E, tüccarda yükseltmemiz var. Başka başka. Başka bir de Nita'da. Nita'yı da hemen yükseltelim. Güzel, Nita'mız da dokuz olmuş. Güzel lan. Başka zaman yükseltecek bir şey yok değil mi? Bu arada yıldız daha yüz seksen beş o. Ee, pinyatamız üç yüz elli altı, beş yüz yapabilirim de ama yarın yaparım. Yok lan, yarın etkinlik diyor. O zaman akşamüstü yaparım ben ya. Buradaki şeyimiz de iki bin yetmiş dört. Güzel. Sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar ee, bu arada arkadaşlar bu çekişler yani şu anlık bana göre işe yaramıyor. Ben bayağı biriktiriyorum. Belki ileriki zamanlarda işe yarayacak. Çünkü arkadaşlar şunları almamız vallahi bence saçmalık geliyor ya. Baksanıza arkadaşlar şu heykelleri almamız. Yani bence saçmalık. O yüzden ben biriktireceğim, en mantıklısı. O zaman arkadaşlar hemen kartlara geldik. Burada gördüğünüz gibi. Bu arada toplam kaç tane? dört, sekiz, on iki tane sıradan varmış. dört, sekiz, on iki, on üç tane ender. Bir de on üç tane de ender karakterimiz. on bir tane de destansı karakterimiz var ama hiç efsanevi yok ya. Oyuna efsanevi ekleseler, ekleseler güzel olacak var ya. <clears throat> O zaman arkadaşlar ilk onuncu karakterlerim, karakterimizden başlayalım. Çünkü yani kötüden en iyisine doğru gideceğiz. Aslında kötü demeyelim, yani ilk ondan kötüden en iyisine doğru gideceğiz işte o şekilde. İlk onuncu karakterimiz arkadaşlar bence ee, karakteri bulabilsem bir saniye arkadaşlar. Nerede? Royal Kral arkadaşlar. Bana göre arkadaşlar e, onuncu karakterimiz Royal Kralı. Çünkü arkadaşlar bana göre pek fazla iş yapmıyor. Aslında yapıyor ama pek fazla yapmıyor arkadaşlar. Çünkü bu on karakterin arasında sadece muhafız veriyor. Zaten burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bebek hali. Bakın ne diyor burada?
E, işte muhafızlar çağırır. Sonra yine muhafız büyüsü verir. Asil muhafızlar çağırır. Bu şekilde arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben Brawl kralını onuncu sıraya koymak istedim bir destansı kişi olarak, karakter olarak. Bir de kostümleri de güzelmiş ha. Zaten ultrası da bu şekilde, güzel bir şekilde. O zaman arkadaşlar hemen dokuzuncu karakterimize geçelim. dokuzuncu karakterimiz ise arkadaşlar e, Max arkadaşlar. dokuzuncu Max. Niye Max arkadaşlar? Normalde arkadaşlar Max e, benim çok bayağı sevdiğim bir karakter. Yani ona bir şey demiyorum. Bu arada arkadaşlar bu sıralama benim fikrim, yani fikrimden dolayı ben böyle sıralıyorum. Yani herkesin sıralaması farklıdır. O yüzden bu benim fikrim. Ben benim istediğim böyle sıralaması yani arkadaşlar. Siz de kendinize ait sıralama yapabilirsiniz. Ama şu anlık hiçbir şeye belli, yani bir şey yapmadan kendim içimden sıralıyorum. Max arkadaşlar bayağı sevdiğim bir karakter. Vallahi Brawl Stars'ta da seviyorum karakteri. Ama arkadaşlar sadece hızlı olmamıza işe yaradığı için ben bunu arkadaşlar sekize, e, sekiz diyorum, dokuza koymak istedim. Ama normalde benim sevdiğim bir karakter ya. Vallahi arkadaşlar sadece bak düşman yok etmek hız artışını uzatır. Daha hızlı dolar. Bu ne diyor? Hız artışı daha uzun. Yani sadece hızlandırmak var arkadaşlar özelliği olarak. O yüzden ben Max'i dokuzuncu sıraya koymak istedim. Geldik arkadaşlar sekizinci sıramıza. sekizinci. sekizinci sıradaki karakterimiz arkadaşlar, hemen size geliyorum. Nerede o karakterimiz? Ee, bulabilsem. Oğlum nerede lan o? Ha, e, bu değil oğlum ha. Pam arkadaşlar. Niye Pam arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar yani ilk bu on karakterin arasında Pam iyileştirmek için bayağı işe yarıyor. O yüzden arkadaşlar ben Pam'i sekizinci sıraya koymak istedim. Ee, yani iyileştirme şeyinde bayağı iyi. Takımı bayağı iyileştiriyor. Zaten burada dokuzdan iki yıl iki klasik şeyde, klasik halinde. Bunu da üç yapacağız ya. Zaten arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bakın ya yere bir şey koyar. İyileştirme dalgası yayar. Burada zaten iyileştirme istiyorsun büyüsü verir. Burada da iyileştirme istiyorsun daha güçlü iyileştirir. Yani bayağı iyileştirmek için işe yarar. O yüzden arkadaşlar zaten bir tane kostümümüz var. Hayalet avcısı Pam kostümü. Ben bu Pam Pam'i de arkadaşlar yedinci sıraya koymak, şey sekizinci sıraya koymak istedim. Hemen arkadaşlar yedinci sıradaki kostümümüze gelelim. Kostüm diyorum ya. yedinci sıradaki e, karakterimize gelelim. E, nerede? yedinci sıradaki karakterimiz ise arkadaşlar hemen gibi bulabilsem. Nerede nerede nerede? Nerede oğlum? Ee, şifacı arkadaşlar. Şifacı arkadaşlar yine aynı Pam özelinde yine iyileştirme. Yani bakın zaten şurada yazıyor nerede. Ee, şifa yani iyileştirici zaten burada yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar takımı bayağı iyileştirir. Yani sandık açtığı zaman bir tane zebani kostümümüz varmış zaten. Takım canı altı yüz arttırır. dört ultra'da sandık açtığında daha çok fazla iyileştirir. Bu bayağı işe yarıyor arkadaşlar normalde. Ama arkadaşlar ben bu kadar yani on, en iyi on kart arasında yedinci sıraya koymaya karar verdim. Ee, sıra iki altıncı karakterimiz ise arkadaşlar hemen gelelim.
Dynamike arkadaşlar. Dynamike bayağı iş yapıyor bana göre yani o yüzden altıncı sıraya koydum. Ee, bu arada arkadaşlar Dynamike e, şey füzyon olduğu zaman bayağı hasar veriyor vallahi. Füzyon olduğu zaman bayağı hasar veriyor arkadaşlar. Zaten şurada baksanıza ne kadar büyüyor. İkinci bir dinamit paketi fırlatır. Dinamit daha geniş alanda etkili olur ve e, Ultra'da daha güçlü bir dinamit atar. Ultimate'de ne oluyor? Bir fıçı bombası büyüsü verir. Oo. Yani arkadaşlar Dynamike bayağı iyi bir hasar veriyor. Baksanıza oğlum şu Ultimate nihai of. Efsane bir şey. O yüzden arkadaşlar Dynamike'ı da altıncı sıraya koymak istedim. beşinci sıraya geldik arkadaşlar. beşinci sırada sizce kim var? Tabi arkadaşlar beşinci sırada Goblin. Niye Goblin arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar bence Goblin bayağı iyi bir karakter. Çünkü arkadaşlar altın şeyinde, altın uzmanında bayağı iyi. Çünkü arkadaşlar bu Goblin'i füzyon yaptığınız zaman hemen size göstereyim. Bakın ne diyor? Füzyon yaptığınız zaman arkadaşlar hem canı artıyor hem şey artıyor. Bakın iki yıldızda yedi altın veriyor, veriyor arkadaşlar. üç yıldızda on beş altın gizli bir zula verir. Ultra'da on altın vermesini sağlar. Ultimate'de füzyon Goblin zaten otuz altın olur yani arkadaşlar. Bu bayağı altın veriyor ve sandık açmanıza bayağı işe yaradığı için ben bu Goblin'i beşinci sıraya koymak istedim. Hemen dördüncü sıradaki karakterimize gelelim arkadaşlar. dördüncü sıradaki karakterimiz hemen size göstereyim. Jessie arkadaşlar. Bana göre Jessie. Çünkü arkadaşlar Jessie'nin tareti bayağı işe yarıyor. Vallahi bayağı işe yarıyor. Koyuyorsunuz arkadaşlar taretini. Yani o işte küçük canavarlar var ya, iskeletler iskelet. Onları öldürüyor arkadaşlar. Bir geldiği zaman bakıyorsunuz ki elmas altın dolu her yer. Yani bayağı işe yarıyor ya. Bir de at, atış arkadaşlar şey birisinden diğerine geçiyor ya, o da bayağı iyi vallahi. İki bakın mesela arkadaşlar iki, iki yıldızlı da Jessie'nin atışları yakın bir hedefe seker işte bakın arkadaşlar, bu çok önemli bir şey. <clears throat> Sandık açınca bir taret inşa eder, bakın zaten burada yazıyor. Taret büyüsü verir. Zaten bu taret büyüsü bayağı işe yarıyor ve dördüncüde ise taretler daha çok hızlı ateş eder. Bayağı iyi arkadaşlar. O yüzden Jessie'yi dördüncü sıraya koydum. Geldik üçüncü sıradaki karakterimiz arkadaşlar. Üçüncü sıradaki karakterimiz size hemen buradan göstereyim. <clears throat> Barbar Kral. <clears throat> Barbar Kral arkadaşlar bana göre bayağı güçlü bir karakter. Vallahi. Bir de destansı adı üstünde. Bakın arkadaşlar zaten on numara bir karaktere benziyor. Yani duru, duruşu muruşu, kostümleri de efsane. Bakın zaten arkadaşlar bir yıldızda yakın mesafe birbirine daha hızlı saldırır. İki yıldızda düşmana ara sıra demir yumruk atar. Üçte saldırmacı sürede iyili, sürece iyileşir. Dördüncü yani ultra'da süper öfke büyüsü verir. İşte arkadaşlar bakın bu büyü bayağı iyi. Yani barbar kralınız varsa bir de bu büyünüz varsa zaten direkt oğlum takımları aldınız. Arkadaşlar vallahi barbar kral bayağı güçlü. Ee, nihayede ise demir yumruğuyla daha sık saldırır oğlum. Barbar kral adamdır ya. O yüzden arkadaşlar ilk, ilk üçe koydum. Geldik ilk ikiye. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar. İkinci karakterimiz ise hemen size göstereyim. Tank. Evet arkadaşlar tank. Çünkü arkadaşlar tank niçin tank?
Bu haliyle arkadaşlar zaten bir şey yapamaz ama arkadaşlar tankını aldığı zaman vallahi düşmanları paramparça eder. <clears throat> Zaten şu kostümü de güzel. Bakın ne diyor? Bir yıldız, e, bir yıldızda ne diyor? Haritadaki tankları kontrol eder. İkincide tankların atış hızı zaman artar. E, üçüncü yıldızda tanklar hızlı atışla başlar. Ultra'da ise tanklar hızlı atış süresi boyunca iyileşir arkadaşlar. Bayağı güçlü bir karakter vallahi. Hele arkadaşlar füzyon yaptığınız zaman, hele bir ultra olduğu zaman var ya, of. Tank bayağı iş yapıyor arkadaşlar vallahi. O yüzden ender olarak ikinci sıraya koymak istedim. Ve arkadaşlar geldik son karakterimize. <clears throat> Birinci en iyi karakterimiz, en iyi iş yapan karakterimiz arkadaşlar. Tabii ki Tüccar Baba. Niye arkadaşlar? Belki siz yani şu an şaşırmış olabilirsiniz. Niye Tüccar? Belki Tüccarın yerinde başka bir karakter olması lazım ama arkadaşlar bence Tüccar. Çünkü arkadaşlar ne kadar takımımızda tüccar olursa o kadar elmas ve iyileşme ve altın alırsınız. Vallahi. Bakın şimdi. <clears throat> Birinci seviyede toplam her on beş altın için üç elmas verir. Bayağı iyi. Ee, ikinci elmas verene takımı bir miktar iyileştirir. Üçüncü yıldızda üç elmas vermesini sağlar. Dördüncü yıldız, yıldızda yani ultra'da elmas verirken daha çok fazla iyileştirir arkadaşlar. Ama siz bunu bir füzyon yapın ya da üç tane ya da iki tane takımda ya da yani bayağı olsun arkadaşlar tüccar bayağı elmas kazanmanızı sağlar. Vallahi arkadaşlar ben o yüzden hep böyle kazanıyorum yani bu maçları tüccar sayesinde. Zaten tüccar takımda yoksa ben pek fazla oynamıyorum. Tüccar olduğu kadroda tüccar olduğu zaman ben oyuna giriyorum arkadaşlar. Zaten şu kostüm de bayağı iyi, baksanıza. <clears throat> Sıra e, tüc korkunç. Korkunç tüccar bayağı arkadaşlar. O yüzden ben tüccarı birinci sıraya koymuş oldum. Bu arada arkadaşlar bu sıralama yani benim kendime ait. Yani size de e, size de özel olabilir ama ben şu an kendime özel sıraladım. Belli bir şey daha iyi değil. O yüzden arkadaşlar benim birinci sırada tüccarı koymuş oldum. Aslında arkadaşlar ben büyücüyü şey koyacaktım. Büyücü haydutu koyacaktım. Ama arkadaşlar yani bir de şu cadıyı koyacağım. Mortis'i niye koymadım arkadaşlar, belki şaşırmış olabilirsiniz. Ama arkadaşlar en iyi onda bence Mortis yok ya. Belki en iyi on beşli arkadaşlar Mortis, e, büyücü, haydut, buz büyücüsü ve Nita olabilir ya. Aynen. Okçu kraliçe de bu ara iyi. Aynen bu da iyi ama ben yine bunu koymadım. Evet arkadaşlar bu videomuzda Squad Busters karakterini en iyi on onunu sıralamış oldum. En iyi on Squad Busters karakterini sıraladım. Ee, sonraki videosu arkadaşlar en kötü, sonra işte en, en, en iyi beş sıradan Squad Busters karakteri sıralayacağım. Videolar devam edecek. Ee, bu arada bir maç atabilir miyiz ya? Bir bakayım. Aynen arkadaşlar bir maç atalım ya. Tüccar da varken karda hemen şuradan bir maç atalım ya. iki bin altın verelim. <clears throat> Video bitirmeden de güzel bir maç atalım ya. Hadi bakalım. Oo, altın çizmeler. Güzel.
Şimdi tüccara bakın şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Bayağı iş yapacağım. En az bir yedi yüz sekiz yüz elmas alacağım. Şimdi hemen şuradan bana bir tüccar verir misin? Bak direkt verdi tüccar. Tüccar verdi adam. Şu kutuyu alalım. Çabuk çabuk çabuk. Saldırısı arkadaşlar belki biraz az olabilir tüccarın ama arkadaşlar siz ona bakmayın. Vallahi ona bakmayın. Bir tüccar daha ver. Goblin ver hatta, Goblin'le sandık. Uf. Zaten Goblin'le arkadaşlar tüccar bayağı iyi ya. İkisi bile takımda olsa yeter. Yine Goblin versen bana kardeş. O elmas da verdi. Şuradaki sandığımızı da alalım. Bir tüccar daha ver. Tam Goblin ver. Goblin'i bir füz-, füzyonlayalım. Bakın arkadaşlar bayağı iş yapıyor Goblin. Oğlum o, o da tüccar almış lan. Sandık lazım bize. Güzel sandık bulduk. Tüccar. Güzel tüccarımızı yine aldık. Oo elmaslar geliyor arkadaşlar baksanıza of. Bir tüccar daha alsak güzel olacak. Hadi. Adamsın. Güzel bir şekilde tüccarımızı. Oğlum şu takıma bak. Şunu bir alalım. Oğlum oradaki şeyler ne lan öyle? Oo. Buradan hemen bize bir okçu kraliçe verirsen güzel olur. Şu takıma bak ya, gelmesin baba bu bize. Şimdi arkadaşlar kadromuz güzel, sıkıntı yok. Tüccar var nasıl olsa her türlü belki birinci olabiliriz. Bana bir goblin daha versen kardeşim. Tüccar alalım şimdi ikisini de. Tüccar ver bana. Güzel tüccar da verdi. Bir tüccar. Oo elmaslara gel. Bir tüccar daha al al alacağız diyeceğim de altınımız yokmuş. Şunu da kır. Oğlum versene bir altın. Oo birisi tank almış bak. Tanklar sıkıntı arkadaşlar. O yüzden ben fazla kavgaya falan girmeyeceğim. Bir tüccar daha aldık. Şu tüccarı bir şey yapsak füzyon. Oğlum bu takım niye? Ha oo. Oğlum bak bize gelmeyin. Bize gelmeyin. Vallahi bize geldiler arkadaşlar. Bir onlar eksik. Şunu al kır. Oo Kaju baba. Oğlum şu elmaslarımı ver bak. Elmaslarımı ver vallahi fena yaparım ha. Güzel şunları da aldık. Şu tar işte arkadaşlar Jess'in tarihti vallahi bayağı iş yapıyor. Hayır hayır bize gel. Oğlum lan. Neyimi öldürdü o? Goblin mi? Ke- Kesin tüccarımı öldürdü ya. Arkadaşlar işte tankın gücü o şekilde ya. Ha neyse oğlum e, bana bir o bekle şimdi ben buldum ne yapacağım. Oy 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 oy. Şunu da ver. Ben şimdi tankı alacağım, görecekler onlar arkadaşlar. Of of elmaslara gelsen ya. Babacım elmaslar on numara. Şöyle bana biraz altın verir misin? Adamsın. Bana bir de, e, tank ver ya. Tank alalım aynen. Tankı alalım. Sıra bizde. Oğlum tank nerede kaldı ya? Ben sandım burada. Neyse sıkıntı yok. Şunları bir alalım. Ha tankımız burada varmış ya. Ulan biz hemen bu taraf. Oo ne oluyor lan? Şuradan tankı ver bana kardeş. Verdin değil mi? Of şimdi ortalığı yıkacağız. Şimdi Kaju'cum gel bakayım buraya. Sakin ol. Sakin ol. Şimdi seni şöyle bir güzelce alalım. Bakın tüccarıma dokunma vallahi Kaju seni mahvederim. Hadi hadi daha kimse yokken hadi hadi. Hadi alacağız hadi. Güzel. Uy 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 uy. Arkadaşlar elmaslara gelin baba. Oğlum şu tüccarın var ya şu özelliğini çok seviyorum. Aa bana bir goblin daha versen ya. Füzyonlayalım. Ay, of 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 of.
Oğlum bayağı iyi ya. Şifacı ver. Şifacı işe yarar. Arkadaşlar bayağı tüccardan elmas aldık ya. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor şu elmas. Hayır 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 hayır. Oğlum şu tanka dokunmayalım da yeter. Şuradan oğlum bu ne oluyor lan oraya? Ne oluyor lan? Of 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 of. Şunu alsak güzel olacak. Oğlum şunu alsak güzel olacak hadi. Hayır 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 hayır, bize dokunma, bize dokunma, hayır. Hayır bak bana dokunma, vallahi fena yaparım seni. Neyse birinciyiz, güzel, kıskanın. Oğlum buradaki takip de güçlü ya. Şuradan bana bir ne verirsin? Domuz bininci verirsin değil mi? Of of elmaslara gelsen. Hadi. Herhalde birinci çıkacağız ya. Şöyle şunu da alalım. Bana biraz robot ver ki ben elma... Şu an arkadaşlar kimseye sataş, kimseye sataşmayacağım. Çünkü zaten birinciliğimi kaybetmek istemiyorum. Yani şöyle tüccarım varken ben her türlü birinciyim kardeş. Of. Ve bu maçımızda birinci olduk. Güzel, tüccarımızla güzel bir şekilde birinci olduk arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Of. Arton kupamızı da aldık. dört yüz elli dokuz elmas aldık. Şöyle sandığımızı da açalım sıradan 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 ve büyük verdi. Sıradan büyük. Güzel. Altı tane şelimiz şeli verdi. Güzel. Görevimizi şöyle alalım. Kitabımıza şöyle şunu alalım. Güzel. Şelimizi de hemen şuradan yükseltelim. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bugün en iyi on Ender ya Ender <laughs> diyorum ya. En iyi on Squad Busters karakterinizi, karakterlerini sıraladım arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zaten burada yazıyor bak ne, ne diyor? Ayıma sataşmayın. Ki sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.